Teklifimi kabul edeceğini biliyordum.
Göreceğiz.
Nasıl göreceğiz? Ne demek istiyorsun sen?
Yani antrenörümle konuştum ve açıkça belirtti ki seni takıma almadan önce Sliders'a uygun olup olmadığını görmeliyiz. Evet. Değerlendirmeni ben yapacağım.
<laughs> Değerlendirmek mi? Ne kadar komik. Peki bu nasıl yapılacak?
Bak bu çok basit. Bir hareket yapacağım ve sen de onu tekrar edeceksin. Eğer edebilirsen tabii. Sorun var mı?
Tamam. Benim için sorun yok.
Emin misin? Bu senin tek şansın canım.
Öyleyse çeneni kapat ve kaymaya başla.
Senin sıran.
Sliders için mükemmel bir aday olduğumdan şüphen var mı acaba?
Evet, iyisin.
Çok iyi.
Neredeyse benim kadar.
Çok güzel. O zaman bu takıma girdim mi demek oluyor?
Aslında zaten girmiştin.
Ne?
Antrenörüm en başta evet demişti ama yeteneğin olduğundan ben emin olmak istedim. Sliders'a hoş geldin.
Pişman olmayacaksınız. Beraber Cem ve Roller'ı mahvedeceğiz.
Ambar?
Arkanı dönme. Kaymaya devam et ve yüzünü gösterme. Çabuk ol. Luna, seni burada görmek ne büyük bir sürpriz.
Evet, bence de öyle ama sen burada ne yapıyorsun? Kiminle konuşuyordun sen?
Hiç kimseyle, yani tabii ki biriyle konuşuyorum, kendi kendime konuşmuyordum ama tanımadığın biriyle, ben de tanımıyorum. Kız bana saati sordu, ben de cevap verdim, o kadar. Ben paten kaymaya gelmiştim çünkü pisti gerçekten çok özlüyorum.
Anlıyorum, evet.
Ama sen de mi burada kayacaksın, piste gitmeyecek misin yoksa?
Hayır hayır, ben aslında antrenmana gidiyorum ve geç kalıyorum. Sonra görüşürüz Ambar, hoşça kal.
Hadi git.
Bizi az daha görüyordu Emilia. Dikkatli olmalısın.
Ay Ambar bizim takımımızda olduğunu zaten eninde sonunda öğrenecekler. Öğrendiklerinde yüzlerini hayal edebiliyorum.
Hayır hayır, sessiz ol. Önce onları gözetlemem lazım ki koreografilerini tamamen görebileyim.
Sen mükemmel bir müttefiksin. Ama çabuk olmanı tavsiye ederim çünkü Cancun'a gitmek zorundayız.
Nasıl yani çabuk? Cancun'a ne zaman gidiyoruz?
Yani çabucak. Antrenörümüz Roda Festivali'nin yapılacağı pistte çalışmamızı istiyor. Neden? Bu senin için bir sorun mu?
Hayır. Hayır hayır, sorun yok. Hiçbir şey ya da hiç kimse beni durduramaz. Ben yemin ederim ki Cem ve Roller'ı mahvedeceğim.